Dur, bir yerini alayım ben.
Üstünü açacağız.
Bir şeyini bırak.
Ha buraya perde alalım arkadaşlar.
Perde olun abiler.
Ver bana bir.
Alın müdürüm, oraya bir bakın.
Dur.
O kafan, kafanıza dikkat edin müdürüm.
Işığı bir ayar, dur. Dur, ışığı ayarlayayım ben.
Tamam.
Işık lazım çünkü burada.
Şu ayağınızın altını biraz daha boşaltayım mı?
Bura çok dar, şey yapamayız.
Heh.
Dur.
Üstündeki tüm boşalt. Sen misin? Heh. Hocam araba böyle gidiyor, tamam. Bak yaklaşık bir buçuk metre ileride arabanın ön camı başlıyor. Böyle devam.
Araba şey olmuş ya.
Ya söyledik bir tane search yap. Müdürüm dikkat edin.
Kafamı bir soksam arabanın içini göreceğim ha.
Tamam da ama işte üstte şey var müdürüm. Aldı ya.
Şefim, tabla tam basmış mı arkayı?
Basmış basmış.
Basmış abi. Bas, şu anda bizim girdiğimiz yerde sadece kiriş.
Özgür, kafamı sokabilmeye çalışacağım. Çıkarken ama zorlanabilirim.
Müdürüm dikkat edin bence hiç. Çünkü
Şu arabanın iç şeyini görmek istiyorum.
tamam da üstten bası yapıyor ha toprak müdürüm.
Şimdi yığılan, mal yığılan malzemeyi zaten içine doldurmuşsa şayet içi boşalmadan görünmez.
Aynen. Peki hani of son anda atlamışsa.
Bir susun hele.
Sessiz olun dışarıda.
Arabada kimse varsa bir yere vursun. Tamam Özgür, çıkıyorum.
Bek bekleyin müdürüm.
Tamam, kurtardım.
Ayağını çıkar, ayağını.
Tamam mısınız müdürüm?
Dur dur, şurada şuraya da bakalım Özgür. Şu boşluğu biraz aç.
Burayı mı?
Bak şurada.
Bekle müdürüm, sen bunu tut. Ama tutamazsın sen de.
Dur.
Sen çok kötü. Bu tarafa doğru biraz daha getir.
Ben biraz daha sürünmem lazım buraya.
Ha, gel müdürüm.
Dur.
Şimdi hafiften dön kafanı bu tarafa.
Şuraya bakmalım. Bak şu altı boşluk.
Tamam. Tamam müdürüm.
Özgür.
Hı.
Şuradan bir bak bakayım. İçeriye uzat.
Müdürüm, bir saniye.
Bir şey görünüyor mu? Şu ışıkla birlikte.
Tamam.
Elinle içeriye uzat. Dur şu tahtayı alayım oradan, tut. Kolunu uzat, görebiliyor musun videoda bir şey?
Hop. Müdürüm ta arka tekere kadar görüyorum.
Sende kalsın, gel. Bir yerde değişelim. Bir yerde değişelim kardeş.
Tamam.
Özgür. <laughs> Dur. Geçtin mi? Tut şunu. Bu sende.
Tamam.
Bana izin ver.